Avrupalı parlementerler Demirtaş'ın serbest bırakılması için kampanya başlattı. A İ H M kararına rağmen cezaevinde tutulan H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması için kampanya başlatıldı. Avrupalı parlementerler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iki kez serbest bırakılması yönünde karar vermesine rağmen halen cezaevinde tutulan Halkların Demokratik Partisi eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmemesine tepki gösterdi. Parlamenterler Demirtaş'ın temelsiz suçlamalarla cezaevinde tutulduğunu belirterek serbest bırakılması için kampanya başlattı. Avrupa Birliği Parlamenteri Demokrat İşçi Partisi'nden milletvekili Evin İncir yaptığı açıklamada Demirtaş'ın siyasi nedenlerle tutuklandığı için serbest bırakılması gerektiğini söyledi. İncir, Türkiye'nin A İ H M kararlarına saygı göstermesini bekledik ama Türkiye bağlayıcı olan mahkeme kararına uymayı reddetti. Bu nedenle Ocak ayında inisiyatif alarak Avrupa Parlamentosu'nun karar alması için önerge verdim, dedi. yedi yüz beş milletvekilinden beş yüz doksanı kabul oyu verdi. Demirtaş'ın derhal serbest bırakılmasını talep eden önergeyi parlamentoda yedi yüz beş milletvekilinden beş yüz doksanının kabul ettiğini belirten İncir, kampanyanın bir parçası olarak Avrupa Konseyi'ne üye olan parlamenterlerin kampanya başlattıklarını aktardı. İncir, kampanyaya Avrupa Konseyi'ne üye kırk yedi ülkenin Avrupa milletvekilleri katıldı. İmzaları Avrupa Birliği Bakanlar Konseyi'ne yolladık. Konu gelecek hafta on Mart'ta konseyde ele alınıp görüşülecek ifadelerini kullandı. Milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılmak istenmesi çılgınca bir şey. İncir, A K P ve M H P'nin dokuz H D P'li milletvekillerinin dokunulmazlıklarını kaldırması girişimine dair de milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırmak istenmesi çılgınca bir şey. Neredeyse her hafta akademisyenler, gazeteciler, politikacıların keyfi olarak tutuklandığını görüyoruz. Biz Avrupalı parlementerler olanları yakından izliyoruz. Doğal olarak aynı şekilde mensubu olduğum parti grubu da olanları izliyor. Geçtiğimiz hafta partiler olarak Türkiye'deki tüm siyasi tutsakların serbest bırakılmalarını talep ettik diye konuştu.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.